Nazlıcan'ı karşılıyoruz.
Bir dakika. İyi ki doğdun Nazlı. İyi ki doğdun Nazlı.
Hadi bir, iki, üç.
İyi ki
İyi ki
İyi ki doğdun
doğdun Nazlı.
doğdun Nazlı.
Nazlı. İyi ki
İyi ki
İyi ki
doğdun
doğdun.
doğdun Nazlı.
Nazlı. Hadi geç kızım.
İyi ki doğdun.
İyi ki varsın Nazlı.
Nazlı.
İyi ki doğdun.
Ah.
Evet, Geç öyle.
Mumları yakın.
Evet.
Annesi mumları yak.
Yakın
Anne ben buraya geçirem.
Sandalyenin üstüne gel.
Elif'in doğum günü mumlarını.
Hayır. Gel. Anne ben geçeyim buraya.
Selam.
Bana çakmağı ver. Ben yakacağım.
Yıl
Ah.
iki bin yirmi, iki bin on dokuz.
Buraya buraya.
Yıl iki bin on dokuz Temmuz
Önce mum, önce mum, önce mum,
yirmi.
Temmuz.
yirmi bir Temmuz Nazlı canımızın doğum gününü şu an kutluyoruz.
önce mum. Onlar yandı mı muma yakamadım. Onlar yanmıyor.
İstanbul'dayız.
Nasipte bunda var mı?
Ver bana.
Teyzesinin evinde şu an.
Evet.
İyi ki doğdun prensesimiz. İyi ki varsın Nazlı canımız.
İyi ki varsın prenses. Nazlıcan.
Hadi. Kalabalık.
Ben bundan korkarım bak.
Ha.
Pat yapayım.
Nazlıcan. Aa.
Dedim bak.
Şimdi dilek dileyelim.
Hadi Nazlıcan.
Nazlıcan güzel bir dilek tut kızım.
Evet Nazlıcan.
Yeni yaşın sana güzel, sağlık dolu gelsin
Niye?
İçinde dile, içinde tut.
kızım.
İçinde dile üfle ondan sonra.
Şimdi üfle.
Hmm.
Dileğini dile üfle.
Şimdi üfle prensesimiz. Her şey gönlünce olsun.
Bir daha kızım, bir daha.
Bir daha.
Yıl iki bin on dokuz. yirmi bir Temmuz ayındayız.
O sönmez, o sönmez.
Mükemmel.
Sönmez.
İstanbul'da Nazlıcan doğum gününü şu an kutluyor.
Nice mutlu seneler.
İyi ki doğdun Nazlıcan.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın prensesimiz. İyi ki annen seni dünyaya getirmiş. İyi ki hayatımıza girdin, hoş geldin.
Tamam artık vakit kes.
Yapma ya.
Yani.